Evet arkadaşlar, bugün Brawl Stars oynuyoruz. Ben size bir daha Kenji yapacağım demiştim. Şimdi Kenji yapıyoruz. Ben, ben o chat'e atmıştım. Çok istiyorsanız bakarsanız ama ben o zaman bakmazdım. Hadi şimdi birinci maçımıza giriyoruz. Şarkı olsun, oyunun şarkısı olsun mu olmasın mı? Chat'e yazın. Yani şey bitince. Tudi, bu gerçek Tudi değildir. Ne yaşıyor?
Loyalty and duty. Yeah!
Ben bu adamı alır mıyım? Alırız o adamı. Hadi o ikinci mermisi tekler ya. Hadi, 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 hadi. Tam kırdık, sinirlenmeyelim. Veri. Bu nasıl bir ad be? El vere vere. İngilizce olduğunu söylemiştim.
Open for business.
Her oyun, her maçları söylemiyorum. Her videoları söylemiyorum. Pikapi. Bot musun? Bot değilmiş.
I have no honor.
Pikapi, Pikapi, Pikapi. Tamam, canlandık. Tudiz. Çakma Tudiz. Çakmasın sen, git. Buradan kaçayım yani ben. Kaçtım. Otis geleceğini sandı. Hmm, Otis geberecek. Geberecek ya. Hı. Spike.
I blade never forgets a brawler.
Deli misin ya? Deli misin?
Sliced and diced.
Of, nasıl denk geldi aga. Hadi de ikinci maça geliyoruz.
Time to chop and drop.
Skin'e biraz bakın.
Ora, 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 ora! One blade, many brawlers.
Bakın bende ilk önce Kenji yoktu. Bu skin vardı ama Kenji yokken. Sonra ben bura var ya, ben burada geliyordum. Buradaydım. Yani yok, buradaydım. Gösteremiyorum neyse. Yani şu yüz kredinin olduğu yerdeydim. Orada Kenji buraya gelecektim. Bu, bu Star Drop'tan Kenji çıkacak diye tahmin etmiştim. Kastım kastım açtım bunu, içinden Kenji çıktı. Yani geleceği yok. Hadi ikinci. Başlıyoruz. Jayon hala bende gözüküyor. O Jayon bug ne bilmiyorum. Bug değil. Tabii de bug değil yani. Sibem. O ne be?
Loyalty and duty.
Federico V G X R. Adamların adlarını söylüyorum ki anlayın. yedi bin beş yüz canlı kutuyu kırıyoruz. Genelde daha az oluyor, daha çok oluyor. Hep farklı oluyor. Bu maçta yedi bin beş yüzmüş. Her maça özel var herhalde. Bazen sekiz bin oluyor, bazen yedi bin beş yüz oluyor, bazen sekiz bin beş yüz oluyor. Ve bu Edgar bana mı daldı? Ruhi. Alayım mı ben bu Ruhi'yi?
Hadi lan.
I have no honor.
Vuralım. Tamam. Kurt, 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 kurt ya. İşte alırım demiştim. Ama şu Pam sıkıntı olur ha. Pam gel lan buraya. K- korkmuyorum lan ben senden Pam.
Shouting with
Demiştim ben size. Kenji'nin gücü bu işte. Attım emojiye. Kenji'nin gücü. Miko, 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 Miko. Miko deli mi çıktı? Hadi. Ben, ben, ben bu Miko'dan kaçarım. Boş mu? Evet boş. Tamam. Bir gireyim. Bu da boş. Yes. Hadi. Ha, sürü gibi geldiler ha. Edgar sıkıntı. Geliyor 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 geliyor. Umarım ulti atmaz. Ulti atarsa ben de ölürüm. Bana böyle vuramazsın Edgar'cığım. God, gadget bastı. Gadget bastı ya. Atlayacak değil mi şimdi üzerime? Atla lan. Atladığın gibi taktik yapacağım.
Impressive.
Hayır. Ona gitme. Ona gitme. Hayır. Kurtulurum ben bu Edgar'dan deyip öldüm ya.
Vengeance is all I have left.
Bu ne kadar bir sinir bozucudur.
Only my heart is stronger than my blade.
Sonuncu maç değil mi? Skin, skin de iyi ya skin bence.
Justice has been served.
Alayım mı? Alayım mı bunu? Chat'e yazın. Kenji'yi maxlayacağım gibi bir şey. Ondan alayım mı onu yazın. Bu arada Kenji main karakterim oldu.
Wasabi!
Ondan bir bakabilirsiniz.
I fear nothing!
Birazcık bunlara bakın.
<laughs> Samurai Slash!
Bunu almayacağım. Bu çok kötü.
Life is like this.
Bakın bu eşitlik işareti var şurada.
It's wasabi!
Nedense. İşte eşitlik işareti. Şu bir tane kalbin. İşte anladınız siz. Bu da çok havalı ya. Kenji'me bakın. Zaten yeni açtığım için. Yeni açtığım için sadece bunun, yani bunun ve bu var.
Life is like this, wasabi!
Ondan anladınız yani. Bakın bakın bakın. Sıralamada bile değil.
Only my heart is stronger than my blade.
Bir dakika. Bakayım derken. Neyse. Aram umarım telif çekmez. Zaten çekmez ki, ne diyor. Arkadaşlarım var. Use friendly battles to practice and improve your skills.
üç söyleyemiyorum çünkü her saniye azalıyor.
Loyalty and duty.
Bu da o. Bakın o simge aksesuarında da varmış. Gördünüz mü?
My shame is great.
Bu bana mı vuracak lan? Ben ona vuracağım. Ona ben vurabilirim. Ona. Kenji, Kenji korktu, Kenji korktu, Kenji korktu. Kenji korktu, Kenji.
I can smell the sakura.
Yemedim. Bu maçı saymıyoruz. Bu maçı saymıyoruz. Bir maç daha. Üç maç yazmayacağım bu arada. Dört maç yazacağım zaten. Zaten videoyu video yüklendiğinde yani başta göreceksiniz. Liliana.
Wasabi!
Çok dikkat çekti be. Kultro. Ultro mu yazmak istemiş? Gerçekten Kultro mu yazmak istemiş? Hop Sigma.
See you in the underworld.
Leon. Aşeli. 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 Aşeli ne hale düşüp peşime geldi.
See you in the underworld.
Uçalım. Mo gitti. Diğer adamlar kaldı. Ve Bibi peşimden gider misin acaba? Bu Bibi peşimden gelenleri yem olmuyor.
Even monkeys call palm trees. I have found the way of the samurai.
Hadi. Daha uzatamam hadi.
Wasabi!
Hadi görüşürüz yani. Bak arkadaşımda da aynısı var ama göstermeyeyim şimdi. Bunlar bu kadar. Bunu bir tekrarlıyorum. Bunu alayım mı diye sohbete yazın.